Uf, ikisini birden aldım. Seni ben bitirdim. Uy! Abi o vuruş neydi öyle? Üç kişi aldık. Güzel. Uf, orada bayağı güzel bir kill geldi. Şu adam bir bıçak atalım. Uf, güzel bıçak attık. Hasar bir seri katil olur muyuz galiba? Ben bir de bomba fırlattım da. Abi güzel vuruşlar yapıyoruz ya. Selamlar dostlarım, ben Enes Hepinize bir Zula videomuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz sade bir A U G'la oynayacağız. Bu kimin A U G'u derseniz Grove'un A U G'u. Ben ondan çaldım biraz. İsterseniz maçımıza geçelim, bakalım Grove gibi vuruşlar yapabilecek miyiz? Evet gençler, maçımıza başladık. Şöyle gördüğünüz gibi sade bir A U G'umuz var. Zaten şu kuantum, ooo, adam güzel vurdu konuştururken. Zaten şu kuantum olması bayağı bayağı iyi. Bakalım böyle bir A U G'la nasıl oynayacağız. Uf, ikisini birden aldım, güzel. Seni gördüm. Oba, sen bendesin. Cidden daha şu an tam ısınamadım. Bayağı bir adamlara sıkıyorum. Şöyle bombayı fırlattık. Şu yukarıda birisi vardı. Şuradan gelen var mı? Aga onu ben alacaktım. Kelimeyi birisi çaldı şu an. Gel buraya. Hemen mermi değiştirdim. O bizim adam nasıl öldü? Abi ben adamı öldüreceğim. O bizi arkalayan bir kişi var. Tamam, bizim adam da onu arkaladı. Yani ben birisini öldüreceğim, o kadar sıkıyorum. Son anda bir mermi bile olsa birisi vuruyor ve kilimi çalıyor. Seni aldım, oradan başka birisi çıktı. Aga onu da ben alabilirdim aslında. üç kişi aldık. Güzel bir yere pustuk orada. Sen de gel. Abicim ben onu nasıl alamadım?
Ya öyle artık ya, adamın yedi canı kalmış. Seni ben bitirdim. Uy! Abi o vuruş neydi öyle? Oğlum ha bak. Oha! Aga bunu hiç beklemiyordum. Bayağı bir güzel vuruş yaptık şu an. Aga bir daha denemeye gerek yok çünkü vuramayacağım. Abi o vuruş neydi öyle ya? Ben hayatımda ilk defa böyle bir vuruş yaptım. Çünkü AUG'la hiç böyle bir vuruş denemedim. Yani denedim de böyle bir vuruş yapmadım hiç. Yani denedim ama yapamadım böyle vuruş. Hani çok da denemedim aslında çünkü normal AUG'la oynuyorum. Ama şimdi şansıma da videodaydım ki güzel bir vuruş yaptık. Alırsın onu, güzel. Şöyle bir seni alıyorum. Evet gençler, başka haritaya geçtik. Yani o vuruştan sonra maç bitti. Çünkü o kadar güzel bir vuruş yaptım ki. Harita bug'a girdi artık. O yüzden bu haritada inşaat haritasından devam ediyoruz. Aga ben bir de şöyle bir şey var. Ben ne zaman güzel bir vuruş yapsam hep uy diye bağırıyorum. Neden diye soracak olursanız çünkü o an o vuruşa tepki veremiyorum. O kadar güzel vuruş yapmışım ki artık. Tepki veremediğimden dolayı bir anda uy diye bağırıyoruz artık. Yapacak bir şey yok ama cidden bayağı güzel bir vuruştu. Bayağı bir uzaktan da vurdum hatta, yakından değil. Uf, adamın göğsüne sıktım aslında da tam kafadan diyor. Artık ben o vuruş yaptıktan sonra oyun da bug'a girdi. Neyse şaka bir yana şu an ciddi bir oynamaya başlayalım. Oğlum adamlar öyle bir bomba fırlatıyor ki canım direkt gidiyor zaten. Baksanıza abi, böyle böyle oyun mu oynanır ya? Adamı hasta etmeyin lan. Abi bu, şu bombayı kapatsa cidden güzel olacakmış da. Ben de bomba fırlatıyorum, benim hiç kimseye denk gelmiyor. Adam bir fırlatıyor var ya. O denk geldi bu sefer. Abicim o vuruş cidden bayağı güzeldi. Ve bir daha deneyeceğim o vuruş yapmaya. Abicim öl artık ama ya.
Ya bir elini ayağını indir be. Bir elini ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Uf güzel. Normalde ben üst eklenti açarak oynuyorum. Şu an üst eklenti olmadığı için AUG'un kendi üst eklentisiyle vuruyorum. Zaten üst eklentiyle daha güzel vuruluyor. O yüzden açmamız lazım.
Uf, orada gü-, baya güzel bir kill geldi. Şu adam bir bıçak atalım. Uf, güzel bıçak attık. Kasap. Bir seri katil olur muyuz? Şöyle mermi değiştiriyorum. Şuradan birisi çıkarsa bak direkt öldürürüm. Adamlar full şuradan geliyor ama. Ben şu an canım kırk iki olduğu için pusuyorum. Şu an canım on bir kaldı. O yüzden pusacağım. O yüzden pusuyorum. Ama gelen yok şu an. Seri katil olur muyum? Oldum. Şu an seri katil oldum. Gel bakayım sen şuradan. Seni de şöyle bir alayım. Altılı kombomuzla devam ediyoruz. O şu an mermi on dokuz mermi kaldı. O şu an mermimiz bitti. Aga Colt'ta ben nasıl oynayacağım? Bu adamı vurursak bunu silahını alırız. Adam Tar yirmi bir ile oynuyor. Abi ya ben o kadar sıktım, adam ölmedi. Adam kafadan vurduğu için direkt olarak öldüm. Zaten böyle bakın, bu özelleştirmeli oynarsam böyle yüz seksen falan direkt aklıma Grove geliyor. Hadi şu bombaya bir kişi ölsün artık. Oo, bombaya bir kişi öldü. Ölsün deyince ölüyor galiba. Ben bir de hep bomba fırlattığımda uf abi güzel vuruşlar yapıyoruz ya. İnce noktalardan. Sen gel buraya. Seni de alayım şöyle kasap. Sen zaten öldün. Yavaştan şöyle uzaklaşıyorum oradan. Çünkü hepsi oraya gelecek. Gel bakayım. Abi adam altındakini patlatacağı belliydi zaten. Şu an doksan bire yetmiş yedi yeniyoruz. Ve son dokuz kill. dokuz kill sonra maç bitiyor. Onu ben alabilirdim aslında. Bana salsaydın keşke. Sen burada ne yapıyorsun? Çık şuradan dışarı. Şöyle durmuşken mermimizi de değiştirelim. Buradan hiç gelen yok. Abi adamın pingi var. Adam kaldı öyle. Onu da oradan aldık. Ve maçı kazandık. on sekize on bir gitmişim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup bildirimi açabilirsiniz. Ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.